Herkese merhaba. Bu videomda bin dokuz yüz altmış sekiz ve bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında Lesney tarafından üretilmiş olan D A F Tipper Container Truck model aracı yenileyeceğim. Ee, elimdeki model bin dokuz yüz altmış dokuzda üretilen gri sarı renklere sahip olan, e, son Regular serisinde üretilmiş olan versiyon. Ee, bu model iki sene iki farklı renkte Regular versiyon olarak üretildi. Sonrasında bin dokuz yüz yetmiş ve yetmiş üç yılları arasında da Superfast serisinde yine altmış dokuzdaki gri renkte üretilmeye devam etti. Parçalarını ayırarak başlıyorum. Parçaları ayırma işlemi neredeyse bitti. Son parçayı yerinden çıkartıp sonrasında tekerlekleri sökeceğim. Tekerlekleri de her zaman olduğu gibi dingilin ince ucunu tıraşlayıp sonrasında yerinden çıkartıyorum.
Evet, parçalama sökme işlemi bitti. Artık üzerine sürülmüş kötü boyayı ve altta kalan eski boyayı sökerek yenileme işlemine başlayabiliriz. Bunun için boya sökücü kullanıyorum. Hep dediğim gibi bunu açık havada ve maskeyle uygulamanızı tavsiye ediyorum. Boya sökücünün etkisini göstermesini beklerken de plastik parçalara bulaşmış olan boyaları temizleyeceğim. Bunun için de kolonya ve kulak çubuğu kullanacağım. Plastik malzemeye zarar vermeden küçük dokunuşlarla kolonya ve pamuk yardımıyla sürülmüş boyaları çıkartmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi çabuk etki gösteriyor zaten. Plastik parçaları da temizleyip boya sökme işlemini bitirdikten sonra artık modeli boyamaya başlayabiliriz. Önce astar boyayı atıyorum. Astar boya kuruduktan sonra da renklendirmeye geçeceğim. Ee, dediğim gibi elimdeki model bin dokuz yüz altmış dokuz üretim ama ben bin dokuz yüz altmış sekizde ilk üretilen modelin rengi olan turkuaz mavisini kullanmaya karar verdim. Aracı ilk versiyon olan turkuaz mavisi renginde boyayacağım.
Evet, konteyneri da sarıya boyuyorum. Zaten konteyner bütün versiyonlarında sarıydı. O yüzden ben de yine orijinallerdeki gibi sarı rengi tercih ediyorum. Tüm işlemleri bitirdik. Boyalarımız bitti. Plastik parçaların temizliği bitti. Artık yavaş yavaş birleştirmeye geçebiliriz. Bu modelin orijinalinde bir de kapak var. Bunu da bir arkadaşım üç D yazıcıda basıp bana verdi. Orijinaline uygun olarak kasaya bir de kapak yerleştireceğim. Onu da yine orijinaldeki gibi gri rengine boyadım. Şimdi artık parçaları birleştirebiliriz. Tekerlekleri dingillere oturtarak başlıyorum. Sonrasında diğer parçaları birleştirip yenilemeyi tamamlayacağım. Üst kapağını da koyduktan sonra birleştirmemiz tamamlanmış olacak. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler.